Ha, alıyor mu develer? Tamam.
Şey, e, gelmişken istiyorsan Mehmet deve sütünü ayrı haber yapalım.
Var mı? İki sene de ya, ya, yavru değil mi?
Yok bir sene.
Bir sene bunlar. İki sene de yavru derken ya.
on iki ay. on iki ay.
Değil miydi? Ne?
Onlar aynı bunlar gibi senelik doğum yapıyorlar. Bunlar yaşları sekiz, on ile on beş yaş arası.
Olmamış.
Bak poz veriyor Eren, seni seviyor.
Ben size bir şişem süt ikram edeyim.
Doğru mu kızdı?
O daha yavru dört beş gün. Boşta arkasına.
Yani çok ya şey.
O at yerleri var ya, küvetler.
Mehmet şuna dikkat et abi, geliyor.
Yok abi. <coughs> Kalk lan. Kalk.
Fena. Güzel ya. Ötekiler şey. Mesela sıfır fotoğraf çekiyor.
Çeker Mehmet. Nasılsın Ahmet abi, ne var ne yok?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Arkamızda benim.
Biliyorum, biliyorum, bilmiyorum ya. Gerçekten bilmiyorum. İyiyim elhamdülillah. Ne yapalım?
Haberini yazdım.
He? Oo, daha neler adam.
İran'dan gelme getirttik. Damızlık amaçlı üretim. Dişi de develerle eşleştirip yavrular elde ediyoruz. Doğan yavrularımız dişi olursa maya çoğaltıyoruz. Erkekler de güreş develeri oluyor. İşte birinin bir vesilesiyle birilerinin bu işi başladık biraderimle. seksen sekizde başladık. otuz iki senedir bu işi yapmaktayız. Deve işine başladığımızda üç deveyle başladık. Şimdi büyük bir çiftlik kurduk. Bu çiftlikte adaklık devedir, ne bileyim üretim, erkek deve, dişi deve üretimi, turizm amaçlı turizm yerlerinde, ondan sonra festivallerde hizmetleri vermekteyiz yani. E şu anda sekiz tane devemiz var. E, iki tane yavrumuz var. altı tane büyük, bir tane de damızlık devemiz var. dokuz tane. Ha bu burası bir çiftlik galeri misal düşünün. Bir bakarsın on beş yirmi deve olur. Bir bakarsın sekiz on deve olur. Ya bir yandan geliyor, bir yandan gidiyor yani. Otellere görüntü amaçlı, müşterilere eğlendirme amaçlı deve de satıyoruz. Küçük atlarımız var, onlardan satıyoruz. Adaklık deve veriyoruz. Kesimlik deve veriyoruz. Hepsi var yani mevcut. Türkiye'de e, deve çiftliği olarak ilk kurulan biziz yani.